Merhaba. Bir süredir video çekmediğimin farkındayım. Çünkü tamamen motivasyonum yerlerde. Yani masanın başına bile geçesim yok. Ve tercih sonuçlarının açıklanması da beni biraz, istediğim bir yer çıksa da, yani planıma uygun bir yer çıksa da daha iyisi vardı düşüncesi her zaman kafamda bu var yani. Bunu yapabileceğim bir şey yok. ODTÜ Kimya Öğretmenliği çıktı. Üniversite sınavından iyi bir şey alıp iyi bir yere gitmek. Tek hedefim bu. Gerçekten istediğim bir yere gitmek daha mantıklı. Bu nedenle hazırlık süreci boyunca tamamen keşfedeceğim. Diyeceğim ki ha bak buranın dersleri şöyleymiş, buranın dersleri böyleymiş. Bana göre hangisi daha uygunu keşfedeceğim. Bunu özellikle bilinmeyen bölümler adına yapacağım. Bunlar nedir? Maden mühendisliği, petrol ve doğalgaz mühendisliği, jeoloji mühendisliği, çevre mühendisliği, işletme, uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi. Eşit ağırlık dahil bakacağım. Çünkü ne yapmak istediğimden emin değilim. Beni çok sıkıyor bu. Sen diyorsun ki ben şu olacağım. 2 gün sonra fikrini değiştiriyorsun. Ben böyle bir insanım. Sonra diyorsun ki aman bulamadım işte diyorsun. Sonra kendi insanlara kapatıyorsun ve kendini bulmak için acı çekiyorsun. Sonra diyorsun ki hadi ders çalışayım bari bir işe yarar. Çalışmıyorsun. Bütün gün boş boş oturuyorsun. Bir film izliyorsun. Kendine rahat hissettiren dizileri izliyorsun. Bu sefer olmuyor. Yeniden ders çalışmaya başlıyorum. Bir sonraki videom mezuna kalan biri olarak neleri hatalı yaptım.